Şimdi toplantı olacak şey nasıl? Hmm.
İşte.
Gönderdiler de niye? Yabancı dilde.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Müdür Bey, bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sizlerinki de mübarek olsun.
Sağ olun, sağ olun size. Mustafa Hocam.
Allah'ım sağlık sıhhatle nice bayramlara kavuştursun inşallah.
Cümlemize. Mustafa Hocam siz de hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Elma, Elmas Kur'an Kursu Müdürü Mustafa Hocam da aramızda. Mustafa Selek Hocam. Mustafa Hocam hoş geldiniz. Bayramınız, bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz.
Selam hocam.
Mustafa Hocam sesiniz gelmiyor.
Hocam,
Selamünaleyküm hocam.
Heh. Mustafa Hocam hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun.
hocam açtım da kenardaydım. Hemen e, oturmak.
Tamam.
Hoş bulduk.
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Amin. Değerli dostlar, değerli, değerli veliler, değerli hafızlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Hafızlar, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Rabbim bitirenleri ezberlediği Kur'an'la yaşamayı, bitirmeyenleri de bitirip de yine ezberlediği Kur'an'la yaşamayı nasip etsin. Bu ümmetin önderleri, liderleri, rehberleri eylesin inşallah hepinizi. Ee, bu milletin size ihtiyaçları var. Ee, sizin bir önce yetişip topluma, ülkeye, millete, ümmete faydalı olmaya ihtiyacı var. Ee, Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Ee, hocam e, ben sadece açılışı sağladım. Bir hoş geldiniz selamlaması yaptım. Ee, Müdür Bey'le size sözü devrediyorum.
Estağfurullah. Ömer Hocam buyurun hocam.
Hadi Kerim. Gel.
Ömer Hocam'ın herhalde sesi gelmedi.
Ha, Müdür Bey yeni bağlanıyor hocam. Bir, herhalde kopukluk oldu.
Ha, ben başlayayım.
Ha.
Allah'a hamd ediyor, Resulüne sonsuz salatü selam ediyor. Hepinizi candan, yürekten selamlıyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun, günah affına vesile olsun.
Kömürde Bir
Efendim.
E, hafızlarım, e, değerli veliler, siz mikrofonu kapatırsanız e, parazit yapmaz. Sadece müdür beyin ve Mustafa hocamın mikrofonu açık olsun. Onlar sözü bitirdikten sonra size de söz hakkı vereceğiz inşallah. Buyurun hocam.
Bayramlar kurtuluşumuza, günahlardan arınmamıza, birliğimize, kardeşliğimize vesile oluyor.
Amin inşallah.
Bu kurban da hakeza hemen Ramazan bayramından sonra iki ay on günlük bir aradan sonra tekrar kavuştuk elhamdülillah. Bu bir bayram sevinci aslında.
Elhamdülillah.
Yani cennete kabul olmanın sevinci olarak atfetmek gerekiyor.
İnşallah.
Kurban alımından kurban kesimine, kurban etinin yenmesinden kurbanın son bayramının son gününe kadar her anı ibadet olan, her anı sonsuz sevaba sebep olan bu bayram hepimize güzellik, şuur, irfan, erdemlilik, basiretlik ve daha nice nice güzellikleri bahşeylesin.
Amin.
Adem olmamız, adam olmamıza vesile olsun inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Bu temenniyle e, başlamış olduk. Hepinizin bayramını tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Amin inşallah.
Hepiniz telaşlı bir bayram geçirdiniz. Çocuğundan kadınına, kadınından beyine, dedesine, nenesine, tüm akraba bir bayramlık e, öncesi, bayram öncesi bayramlık telaşına, bayramda da işte kurban telaşına başladı. Biz de Elmas Kur'an Kursu olarak her yıl, ki ben çocukluğumdan itibaren, bu arada anılarımı da paylaşmış olayım. E, hafızlarımız var. Onların gözlerinden öpüyorum. Onlar da bu anılarımı duymuş olsunlar. dokuz yaşından itibaren ben deri toplamayı kendime bir vazife olarak gördüm. Tabii bunu da bana e, babam, Allah hayırlı ömür versin, dedi ki kurbanda insanların etine, kemiğine, derisine köprü olacaksın. Gerek gerek hizmetinde koşacaksın demişti. Ben hiçbir kurbanın birinci günü, ikinci günü evde geçirmedim.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah. Bu köprü olmaktır. İnsanların kurbanının e, gerekli yerlere hem dağıtımına hem derisine, her şeysine vesile olmaktır. Tabii geçmişte deri toplama işi çok zahmetliydi, çok riskliydi. Yani Türk Hava Kurumu'ndan başka hiçbir yere deri toplatılmazdı.
Evet.
Hiçbir kimse e, sokaklarda aleni olarak deri toplayamazdı ki o zaman deriler de para ediyordu, pahalıydı. Biz kenarda, köşede bisikletle, motorla, torbanın içinde, sırtımızda Fukaralara ulaştırma derdinde olurduk hep. Bu bayramda da yine daha öncesinden de yazmış olduğum gibi hem etleri fakirlere ulaştırmada hem talebelerimize ikram etme noktasında yine köprü olduk. Derileri topladık. Yaklaşık bir üç yüz seksen kadar büyük baş derisi oldu. Bir beş yüz küsür kadar da baş derisi oldu. Fiyatlarını da söylersem belki daha iyi anlaşılır. Koyun derisini bir liradan alıyorlar. Tabii bir espri de yapmış olayım. Şimdi birisi koyun derisini getiriyor, kapıda karşılıyoruz. Hemen bir su ikramı yapıyoruz. Bir şeker ikramı, bir kolonya ikramı bir buçuk lirayı buluyor bu masraf. Ama koyun derisini satarsak bir lira. Yani biz insanlardan bu deriden dolayı kursa kazanalım derken aslında onların o milli servetini, ki ben milli servet olarak görürüm.
Evet.
Yani derinin en ufak bir yerine çizik atmak bile milli servete zarar vermektir diye düşünürüm.
Evet.
Aslında bu deri noktasında kesiciler çok usta olmalılar. Bu işi kasap, yani ehil olanlar yapabilmeliler ki bizler yeri yüzerken her tarafına bıçak kaçırıyoruz, onun için de para etmiyor. Mesela inek derisi, af buyurun, büyük baş derisi diyeyim, inek diye söylemeyin. Büyük baş derisi eğer hiç e, çizik atılmaz, hiç kesilmez, yani bir e, araya bir bıçak kaçırılmazsa iki yüz seksen liraya alıyorlar deriyi.
Hı.
Ama biz tabii seksen liradan fazlaya veremedik ki en pahalıya da biz vermişiz. yetmiş lira, ikinci gün elli liraya kadar düştü bu deri parası. E tabii biz bu topladığımız deri paralarını tekrar hafızlarımıza döndürüyoruz.
Evet.
Hafızlarımızın etkinliklerinde kullanıyoruz. Hafızlarımızın yemesinde, içmesinde kullanıyoruz. Böylece bir iki gün biz bu telaşımız gece saat iki üçlere kadar devam ediyor ki arkadaşlarımla da, hoca arkadaşlarımla da paylaşmıştım. Saat ikide deri deposunun önünde randevu aldık, sıra bekliyoruz. Her tarafımız bir pire, her tarafımız kaşınıyor. Yani banyo yapacak halimiz yok, pireden kurtulacak imkanımız da yok. Dedik ya bu bize her zaman, her sene, senede iki gün bulaşıyor bu hayvan ama yani biz de buna katlanıyoruz diyoruz. Derileri kendileri alacağı yerde ki söz veriyorlar dericiler, alacağız diyorlar. Ama maalesef ikinci gün bakıyoruz, birinci gün akşamdan başlıyor. Araba bulamadık, ekip eleman bulamadık. Hocam siz getirir misiniz? Hadi bakalım, bir de deri yükleniyoruz. Sağ olsun işte kurs hafızlarımızdan Furkan var. Birkaç tane de hafızımız var. Onları da çağırdım. Yani kafalarından ayak tırnaklarına kadar her tarafları kan revan içerisinde kalıyor. Yani o derileri kucaklaya kucaklaya bir de depoda indiriyoruz. Böyle zahmetli bir e, ibadet bu.
Hani hac hem mali hem bedeni ibadet. Aslında kurban da hem bedeni hem mali bir ibadettir. Onun için Rabbim hepinize bol bol ecir versin, bol bol mükafat versin inşallah diyorum.
Amin. Rabbim elinizi zayi etmesin hocam. Rabbim bereketlendirsin inşallah.
İnşallah. Yani bunu e, hem herkes amin amin herkes toplansın diye böyle bir e, anekdotumu da paylaşmış oldum.
Emeklerinizi boşa götürmesin.
Ha, küçük yaşlarda topladığımı da ifade ediyorum. Şimdi hafızlarımdan da beklediğim şu. Artık siz de insanların hayrına köprü olacaksınız. Siz bu hizmetin bayraktarı olacaksınız. Tabii deri toplama bayraktarlığı değil benim asıl.
Evet.
Yani her biriniz devletin bir kademesinde köşe taşı olacaksınız. Her biriniz birer amir olacaksınız. Yani Cumhurbaşkanından hafız bir cumhurbaşkanı, hafız bir başbakan, hafız bir bakan, hafız bir bürokrat, hafız ne ise artık olmalı. Bunun için Ahmet Hazım Uluşahin İmam Hatip Ortaokulu ile tanıştığımız bugüne kadar hem müdür bey olmak üzere başta Ömer Hocam, kendisine hürmet ediyorum, muhabbet ediyorum. Bayramda tebrik ediyorum bu arada. Hocam sonradan katıldı herhalde. Ee, onun sesini duyamadım. Tabii bu arada Mehmet Hocama e, hem emekli olmadan önceki hem emeklilikten sonraki döneminde hiç ara vermeden hafızlarımız için canhıraş çalışmasına maddi manevi destek veren Ali Kükrek abimize, Ali e, e, diğer Ali Çelik abimize ve müdür yardımcıları Fatih Hoca'ya, Zeynep Hoca Hanım'a, efendim Ali Hocama ve tüm e, öğretmenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun. Çelik.
Bu arada biz de tabii bursumuzdaki hocalarımızın da hizmetlerinden dolayı onlara da ayrıca, onlar katılmadılar ama gıyabınızda, gıyaplarında onlara da teşekkür ediyorum.
Evet. Amenna.
Huzurlarınızda onlara da hayırla yad etmiş oluyorum.
Allah razı olsun.
Ben sözü fazla uzatmıyorum. Hem misafirleriniz olabilir hem bayram telaşı bitmedi daha. Konya'da bir pazar gününe kadar devam edecek bu iş. Ben sözü Mehmet Hocam'a bırakıyorum. Hepinize tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun hocam. Allah hatırınızı yapsın. Ee, ben hemen sözü müdür beye veriyorum.
Amin hocam.
Ee, demin bağlanmada gecikmişti müdür bey. Şu anda hazır zannedersem. Hocam buyurun lütfen.
Evet, ben de e, Mustafa hocama, Mehmet hocama, velilerime, e, sevgili hafızlarımıza Allah'ın rahmeti, bereketi, affı, inayeti hepimizin üzerine olsun diyorum. Köydeyim, bulunduğum yerde e, telefon gidip geliyor. Çok e, net çekemiyor.
Evet.
Yani çeksin diye geldim ama yine zaman zaman sıkıntı yaşıyorum. Mustafa hocamın hatıralarını dinledim. Biz de e, yani uzatmamak için inşallah çocuklarımıza bir toplantıda e, birkaç hatırada ben anlatmak isterim. Çünkü Mustafa hocamın dediği gibi e, seksenlerden beri hep deri toplarız. Bazen jandarma yakalarız.
Yani.
Bazen bulunduğumuz yeri jandarma bastı. Deriler bizimdi ama halkındı. Fakat başkaları e, hem de belki e, Müslümanların menfaatine olmadığı halde zaman zaman dedikodular da çıktı. Kurban derileriyle işte içiyorlar, e, gayri ahlaki yaşantılar yapıyorlar diye. Zaman zaman bunu e, duyduk. Biz de sıkıntı yaşadık ama üniversitede okurken kendimiz bir grup arkadaşla e, seksende Mustafa Hocam'ın dediği gibi bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, iki bin yedi yüze kadar deri topladığımız zamanlar oldu. Bu seksen ihtilalinin şeyinde bisikletlerle gruplar halinde toplardık. Orada bir öğrenci evi tuttuk. Orayı kütüphane yaptık, kitap aldık. Öğrencilere e, belki e, elli civarındaki bir öğrenciyle öğrenim faaliyetini bizzat o kütüphane vasıtasıyla yaptık. Şimdi Konya'da bununla ilgili bir sürü doktor arkadaş var, öğretmen arkadaş var, değişik veli, iş adamı arkadaşlar var. Ee, kurbanlığın her birimizin böyle hatıraları var. Zaman zaman başka yerlerde de böyle baskın yediğimiz şeyler oldu. Gençlerimiz tabii e, bunları görmediği için e, hayat böyle başladı, böyle devam ediyor zannediyor. Ama e, buraya gelinceye kadar bize, bizden önceki kuşak bize teslim edinceye kadar ciddi çabalar oldu, ciddi gayretler oldu, sıkıntılar çektiler. Biz de onlara göre az çeksek de bir miktarda biz çektik. Şimdiki nesle e, bunu e, bırakıyoruz. Kurban kestiğimiz yerde de gençler vardı bizim öğrencilerimizden. Onlara da orada anlattım. Mustafa Hocam bahsetti. Kurstaki hafızlarımızdan bu e, şeye e, yardım eden öğrencilerimizin. Yani ben bir öğrencimizin veya bir velimizin bir deri parası vereceğine bu tip faaliyetlere katılarak e, gelecekle ilgili hem bir hatıra oluşmasına hem de bir altyapı çalışmasının olmasına faydalı olacağını düşünüyorum öğrencilerimiz açısından.
İnşallah.
Ben de uzatmıyorum. Ee, Allah'ım bu ümmeti korusun. Çünkü bu nesil e, hem kendilerine hem ailelerine hem ülkemize hem de ümmete e, faydalı olsun diye e, bir gayret, bir çaba var.
Amin.
Belki e, düş, bu ümmetin düşmanları, İslam'ın düşmanları e, bizden daha çok çaba sarf ediyor, daha çok gayret sarf ediyor ve e, ümmetin önünü kesmek, İslam'ın e, zaferini engellemek e, için çok büyük gayretler içerisinde bunu hem ülkemizde görüyoruz, hem dünya çapında görüyoruz.
Evet.
Onun için biz de en az düşmanımız kadar çalışmalıyız. E, gençlerimize diyorum ki e, hafızlığımızı inşallah e, anlamıyla beraber öğrenelim, yaşayalım ve sonra bir başkasına e, ulaşılmasına da katkıda bulunalım diyorum.
İnşallah. İnşallah.
E, ben uzatmıyorum çünkü bulunduğum yerde bilmiyorum düzenli geliyor mu ses hocam? E,
Geliyor, geliyor hocam. Sesiniz düzenli geliyor.
geliyor mu?
Evet.
Tamam, ben yani bir çekmeme ihtimali de olur diye düşünüyorum. Zaman zaman endişeleniyorum.
E, velilerimize de, öğrencilerimize de bu tip şeylere sadece madde açısından değil, yani bir katkı açısından değil, ayrıca bir eğitim olması açısından da her yıl öğrencilerimizin de velilerimizin de buna katkıda bulunmalarını istiyorum ben. Bu bir eğitim. Bu eğitim e, ileride daha büyük e, çalışmaların altyapılarını oluşturur diye düşünüyorum. E, öğrencilerimize de, velilerimize de, Mehmet Hocama da, Mustafa Hocama da, e, Mustafa Hocam biraz önce saydı, emeğe geçen tüm e, arkadaşlara Allah razı olsun diyorum. Emeklerini Allah-u Teala e, birine bin versin diyorum.
Tamam.
Evet.
Ben de e, sözü Mehmet Hocama bırakıyorum, velilerimize bırakıyorum.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun. Allah hatırınızı yapsın. Elbette eskiden e, geçmiş yıllarda Müslümanların deri parasına çok ihtiyacı vardı. Gerçekten zengin, bu işlere yardım edecek zengin e, şuurlu Müslümanların sayısı yoktu.
Evet.
Azdı. Bir iki tane, üç beş taneydi. Ama sizler öyle bir zamana geleceksiniz ki gençler, artık deri parasına muhtaç etmeyeceksiniz Müslümanları. Yine deri olacak, deri toplanacak. Ama siz tüm imkanlarınızı İslam'a hizmete kullanarak Müslümanları, İslam'a hizmet eden kurumları deriye muhtaç etmeyin lütfen. Yani artık Müslümanlar bunu aşmış olması lazım. Ee, şimdi söz velilerimizin, ben herkesin bayramını tebrik ediyorum. Söz velilerimizin, e, söz almak isteyen velilerimiz buyursunlar. E, mikrofonu açıp e, katılsınlar. E, şöyle bir beş on dakika daha bayramlaşma programımızı devam ettirirsek ondan sonra şey yaparız. E, vedalaşırız inşallah. Buyurun.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Kurban Bayramımız hepimizin mübarek olsun tekrar.
Sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah.
Ee, Mustafa, Mustafa Selek hocama diyeceğim. Hocam e, deri topladım dediniz. İnşallah seneye bizi de çağırırsanız yardımımız olur.
Hı, güzel.
Oradan bir de sevap alırız inşallah.
Güzel.
Şimdiden davet ediyorum. Seneye hepiniz davetlisiniz. Kursa buyurun gelin.
<laughs> Hafızlarla beraber.
İnşallah hocam. Ben, ben deriyi getirdim gördüm.
Hafızlarla.
Orada da çocuk da bayağı rezillerdi.
Evet.
Allah razı olsun hiç şey yapmadılar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Varı varmaz hemen arabadan aldılar, indirdiler falan. Yani gerçekten onlar işte zor.
Allah razı olsun.
Eğer böyle bir zamanda gerçekten diyorum yardımımız olursa gelelim tekrar. Seneye inşallah.
Yardımlaşmak gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Köprü olalım inşallah. Buyurun gelin. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Oldu hocam. Teşekkür ederim hepinize. Hayırlı bayramlar, hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Buyurun arkadaşlar.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
Hayırlı bayramlar hocam.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Kendini tanıtır mısın lütfen?
Hocam ben Kerim Çanak.
Ha, Kerim Çanakçı. Sağ ol canım. Ee, se, senin de bayramın mübarek olsun. İnşallah gözlerinden öpüyorum.
Görüşürüz hocam. Allah'a emanet olun.
Amin, amin. Evet, buyurun arkadaşlar.
Mübarek olsun hocam.
Bayramınız mübarek olsun hocam.
Sizin de mübarek olsun. Kendini tanıtır mısın?
Buyurun hocam.
Biz sizi biliyoruz da velilerimiz herkesi bilemez tabii. Buyurun, tanıtın kendinizi.
Hocam bayramınız mübarek olsun.
Önce adını soyadını söyle, ondan sonra bayramlaşmayı söyle. Ee, bayram, bayram tebriğini ilet.
Ali.
Evet, buyurun. Buyurun.
Selamünaleyküm hocam. Ben Muammer Yüce.
Maşallah Muammer.
Bayram.
Buyur. Buyur Muammer.
Bayramınız, bayramınız mübarek olsun hocam.
Sağ ol.
Ellerinizden öperim.
Sağ ol. Benim ve tüm velilerin, Mustafa Hocam'ın, Müdür Bey'in ve tüm velilerin bayramını tebrik ediyorsun. Ellerinden öpüyorsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Rabbim hayırlı ömürler, hayırlı bereketli bayramlar nasip etsin. Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
Bayramınız mübarek olsun hocam.
Sağ ol. Sadece benim değil değil mi? Mustafa Hocam'ın, Müdür Bey'in ve tüm velilerin, tüm arkadaşlarım değil mi?
Biz şöyle yapalım. Yetkiyi size veriyoruz hocam. Bizim adımıza kabulleri, tebrikleri, selamları alıyorsunuz.
Öyle mi? Tamam. Kabul ediyorum hocam.
Sizin
Aldım, kabul ettim. Tamam. Buyurun. Buyurun hafızlar, veliler buyurun lütfen.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
Bayramınız mübarek olsun.
Selamünaleyküm hocam. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun. Sizin de mübarek olsun inşallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim hayırlı, bereketli.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
Bütün hocalarımın selam, e, bütün hocalarımın bayramı mübarek olsun.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sen de mübarek olsun.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
Bayramı mübarek olsun. Ellerinizi öpüyorum.
Sağ olun. Sizin de mübarek olsun. Gözlerinden öpüyoruz hepinizin. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aleykümselam. Toplantıdayız.
Aleyküm selam.
Bayramınız mübarek olsun hocam.
Sağ ol, sağ ol canım. Teşekkür ederim. Adını söyle. Bayram Ali Alkan değil mi? Evet.
Evet.
Teşekkür ederim. Sizin de mübarek olsun. Buyurun.
Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun hocam.
Aleyküm selam. Sağ ol. Sen de mübarek olsun. Abdullah Parlak değil mi?
Evet hocam. Sağ olun.
Sağ ol canım. Rabbim çok hayırlı, bereketli ömürler versin.
Bayram.
Amin.
Hayırlı bayramlar hocam. Ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol. Gözlerinden öpüyoruz biz de. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm hocam. Bayramınız mübarek olsun.
Aleyküm selam. Sağ ol. Sizin de mübarek olsun. İnşallah en kısa zamanda yüz yüze bayramlaşmalarımıza başlarız.
Amin.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı bayramlar hepinize.
Amin hocam. Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Sağ ol.
Ellerinden bayramınız mübarek.
Rabbim bu sıkıntılardan bizi bir an önce kurtarsın. Sizin daha yürekleriniz, zihinleriniz tertemiz, dualarınızı eksik etmeyin. Bir an önce bu sıkıntılardan kurtulup, kurtulup yüz yüze bayramlarımızı yapalım inşallah.
Amin. Amin hocam.
Evet,
Güle güle hocam, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm hocam.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm Sağ ol.
Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de mübarek olsun inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden cümlemizden. Oturumu bir dakika sonra sona erdiriyoruz. Ee, sona erecek. Sona erdiriyoruz. Ee, söyleyeceği olan varsa, tebliğ iletmek isteyen varsa bekliyoruz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
İyi bayramlar hocam.
Sağ olun canım. Size de iyi bayramlar. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar hocam.
Hayırlı bayramlar.
Ellerinizden öperim.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Peki hocam, geceniz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.
Amin. Siz de, siz de inşallah.
Allah yapsın. Allah başarılarımızın, başarılarımızın devamını nasip etsin inşallah.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar hocam. Elinize sağlık. Güzel program oldu.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Allah razı Size de, size de inşallah hayırlı bayramlar.
Görüşmek dileğiyle.
Buyurun.
Mehmet Hocam, Allah razı olsun. Emeklerine sağlık.
Cümlemizden hocam, Allah sizden de razı olsun. Rabbim sizin de Mustafa Hoca'nın da emeklerini zayi etmesin. Kat be kat ecrini versin. Diğer velilerimizin de. Emeği geçen herkesin de.
Cümlemizle beraber inşallah. Herkesin.
Ee, aslında burada ismini saymadığımız görünmeyen kahramanlarımız da var. Annelerimizden ve babalarımızdan. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz burada.
Amin inşallah.
Ben de hep ayrı ayrı selam ediyorum. Geceleri mübarek olsun.
Amin.
Ömer Hocam, Mehmet Hocam size de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ ol hocam.
Allah'a emanet olasınız. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Hayırlı geceler.
Cümleten Allah'a emanet olun.
Sağlık, afiyetle en kısa zamanda görüşmek üzere inşallah.
Hayırlı geceler.
Allah'a
Hayırlı,
İnşallah.
emanet olun. Oturumu sona erdiriyorum. Hürmetler, selamlar. Selamun Aleyküm.
hayırlı akşamlar hocam.
Sağ olun.
İnşallah hocam.
Sağ olun.